Arkadaşlar selamlar, ben Ayça. Hepinize en iyi günler diliyorum. Bu hafta yirmi iki Aralık iki bin yirmi üç BİM'in indirimli aktüel ürünlerini sizlerle paylaşmaya geldim. Hadi hemen hızlıca ürünlere geçelim. Braun Multiquick Blender Set iki bin kırk dokuz T L. Philips Azar Buharlı Ütü bin yedi yüz doksan dokuz T L. Philips Süpürge üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Philips Airfry beş bin dört yüz doksan dokuz T L. Kadın bot üç yüz kırk dokuz T L. Kapitone kol çantası yüz otuz dokuz T L. Kapitone büyük cüzdan seksen iki T L elli kuruş. Kapitone küçük cüzdan yetmiş iki T L elli kuruş. İnce görünümlü ince polar çorap yüz elli beş T L. Termal Tayt seksen dokuz T L. Oduncu gömlek erkek iki yüz on dokuz T L. Nakışlı havlu otuz dokuz T L elli kuruş. İkili yastık kılıfı otuz dokuz T L elli kuruş. Bere kadın altmış beş T L. Bere erkek kırk dokuz T L elli kuruş. Kaşkol altmış dokuz T L. Kadın atkı bere takım doksan dokuz T L. Tek kişilik fitted çarşaf yetmiş dokuz T L. Çift kişilik fitted çarşaf doksan dokuz T L. İkili fitilli yastık kılıfı yüz doksan dokuz T L. Tek kişilik nevresim seti üç yüz yirmi dokuz T L. Çift kişilik nevresim seti dört yüz on dokuz T L. Çift kişilik yorgan fitilli sekiz yüz doksan dokuz T L. Braun filtre kahve makinesi bin yedi yüz doksan dokuz T L. Akıllı tartı üç yüz kırk dokuz T L. Uzay figürlü ışıklı kumbara iki yüz kırk dokuz T L. Metalik membran klavye iki yüz altmış dokuz T L. Oyuncu kulaklığı üç yüz altmış dokuz T L. Gaming mouse mousepad yüz altmış dokuz T L. Kumtel cam ankastre set beş bin dört yüz doksan dokuz T L. Dijitsu tezgah altı buzdolabı üç bin dört yüz doksan dokuz T L. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. yirmi iki Aralık iki bin yirmi üç tarihindeki BİM'in aktüel indirim ürünlerini size sunmaya çalıştım. Ee, eğer daha fazla bu fırsatlardan haberdar olmak isterseniz lütfen kanalımı, Market İndirimleri kanalını takip edin. Hepinize en iyi günler diliyorum.